Bir şeyden bahsedeyim. Bir film düşünün, sadece bu sahneyi anlatsa yani.
Evet. Evet efendim.
Düşünün, Hazreti Cebrail geliyor, peygamber bir şey diyor, duruyor arkada.
Ya.
Bunu biz hakkıyla çekebilsek var ya, bakın sadece bir şey ya, bir şey yani. Burası. Kaldı ki şu, Peygamber Efendimizle Cenab-ı Hakk'ın çok özel bir diyaloğu var.
Evet.
Çok özel bir ilişkisi var. Bu diğer peygamberlere bile nasip olmayan bir şey. Yani bakın dostum demiş ama hiçbirine Habibim dememiş ya.
Dememiş, evet.
Sevgili ya, sevgili. Ben hep böyle seni seviyorum diyene ben de sana karşı boş değilim diyorum. Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e boş değil.
Haşa.
Bütün hitaplarda bunu görüyoruz zaten.
Evet.
Bunu biz anlayıp ifade edemiyoruz. Bunu ifade edebilmenin şekli de şu: filme aktarabilirsek sanat yoluyla bunu yapabiliriz diye düşünmek.
Var mı hocam bazı projeler?
Çok var hocam, çok var. Yani ben diyorum ya size, mesela Efendimizin mağarada ilk ayet geldikten sonra eve gidip o akşamı bir gününü anlatmak istiyorum.
<laughs>
Birinci gün diye.
Süper, süper hocam, süper.
Hazreti Cebrail geliyor, anlatıyor, şok yaşıyor, gidiyor, durdurmaya çalışıyor, yorganın altına giriyor. Hanımı diyor ya ne yapıyorsun diyor. Muazzam bir şey ya.
Muhteşem.
O bir günü layıkıyla anlatsak var ya, bana dünyaya gelme şeyim tamamdır derim. Amacım tam, ben bunun için gönderilmişim derim.
Allah size uzun ömürler versin üstadım.
İnşallah yani keşke bunu yapabilsem.
Allah razı olsun.
Mesela şey çok ilginç. Uhud'da okçuların hiçbirinin ismini bilmiyoruz, kaçanların.
Evet.
Mesela onların o psikolojisi neydi? Onların motivasyonu neydi? Yani Çağrı'da çok kabataslak anlatıyor. Fakat İslam onları koruyor. Hiçbirinin adı yok biliyor musunuz yani kaynaklarda?
Evet. Müthiş bir şey. Yani gıybet yok mu hocam? Ondan mı?
Yok yani, yok, koruyorlar. İnsani bir zaaf olarak görüyorlar.
Koruyorlar. Müthiş bir şey yani. Evet.
Demiyorlar lan sizin yüzünüzden savaş kaybettik. Aha bunlar hainler. Aha bunlar. Yok öyle bir şey yani.
Allah Allah. Müthiş bir şey ya.
Düşünsene ondan sonra o okçulardan nefislerine kapılanların ertesi gün dışarıda yüz yüze gelmelerini düşün. Dün ganimete daldık ve kaybettik.
Evet. Acayip şeyler bunlar.
Muazzam bir şey.
Evet.